Selamlar YouTube. Left 4 Dead 2'nun ya da L4D2'nin 9. bölümüne hoş geldiniz. Kaza seyri diyoruz efendim. 9. bölümdeyiz. Bir önceki videoda finale 1 kaldı demişim ama yanlış olmuş. Finale daha var. Bir 5 bölümümüz daha var. 5 mi 6 bölümümüz daha var galiba. Bakalım, bu belki kısa bir bölüm olursa bir sonrakiyle birleştirebiliriz. Bir sonrakiyle birleştirsek biraz uzun olabilir. Duruma göre bakacağız. Bir başlayalım da. Bugün yine yanımda Seri Sakal var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Eyvallah abi, sende ne var ne yok, iyisin.
İyiyim abi şükür. Zaten iki bölümden oluşuyor bu.
Aynen işte ben de dedim hani çok kısa olursa eğer tutar da böyle 5-10 dakika falan olursa öbürküne ekleriz, sıkıntı yok.
İki parttan yani.
Ama yine 20 dakika falan olursa öbür bölüm bir sonraki videoya kalır sevgili dostlar.
Yani evet.
Yani öyle bir şey düşünebiliriz. Bu arada demin kontrol ettim. GTA'nın 4. bölümü ara sahnedeki müzikten telif yemiş, onu hallediyorum.
<laughs> Yan ekranda.
Onu harbiden. Ya abi böyle bir saçmalık ben hayatımda görmedim ya. Ara sahnedeki müziği hiçbir şekilde kapatamam ya. Sonuçta sinematik müziği, anladın mı?
Evet. O biraz sıkıntılı bir durum.
Abi 2013 yapımı bir oyunda da ne bileyim ara sahnedeki müzikten telif yedirtmezsin ya adama.
Biraz can sıkıcı bir durum o.
Zaten önceki videoları kaldırmak zorunda kaldım. Onlar da tamam radyoyu açık olduğu için radyodan telif yemişiz. O da bana mantıksız geliyor ama hadi neyse onu kabul ettim. <clears throat> Ama yani sinematikten de telif yemeyeyim ya. Lütfen yani.
Can sıkıcı durumlar olabiliyor böyle şeyler.
Abi çok mantıksız geliyor bana. Mantıklı bir yerde yesem tamam diyeceğim.
Bomba var istiyorsan. Adama bak lan, yatıyordu bizi görünce kalktı.
Yatıyor yatıyor. Dünya karışmış, sen hala yatıyorsun abi. Hayat buna güzel.
<laughs>
Vallahi.
Ya korku filmlerinin veya oyunların ben mantığını ya ben mesela çok severim. Ve mantığını şu şekilde düşünüyorum. Her zaman kendimi kötü olan karakterin yerine koyuyorum.
Ya kötü karakter yoksa?
Ya kötü dedim yani mesela insanların kaçtığı kişiden veya korktuğu kişinin
Hmm,
diye kendimi koyuyorum onun yerine.
anladım.
Neden? Nedenini sor.
Neden?
Çünkü böyle olunca rahatlıyorum.
İçimi rahatlatıyor.
Belki var. Dikkat.
Burada.
Abi bana arabaya. Bir şey geliyor.
Arkada.
Nerede o?
Hanımla beni aldı.
<laughs>
Abi şu asker karakter bayağı iyi ha.
Çok güzel gözüküyor değil mi?
Harbiden ya.
Kaçın oradan abi.
Kaçacağız, kaçacağız da.
Arkandan geliyor lan asker.
Nasıl ölmedi mi? Hop kafaları uçurmuş ki. Ay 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 ay.
Bunlar ne yapıyor lan?
Abi sorma işte, delikanlıya sorulur mu? Aha.
Allah kaç oradan.
Oğlum böyle bir sürpriz yapılır mı lan manyak?
Abi bana geliyor.
Kaç abi kaç.
Kaç oradan, sana vuracak. Bana attı direkt kafama. Bırak lan beni gerizekalı zombi.
Öldü. Haydi go.
Abi ben biraz topallıyor olabilirim. Bir kendime geleyim.
Evet bir tık bir tık sanki.
Yaşlıyız abi, adam öyle vurulur mu yaşlı adam? Vay siz var.
Görmedin görmedin. Şş. Bu ne lan? Ben burada kaldım.
Gel gel.
Haydi bakalım.
Bu arada yol buradan değilmiş. Bizi soktum buralara da.
Bir şey olmaz. Nasıl buradan değilmiş ya?
Abi bir şey var. Boomer var.
Geldim abi. Havan topunu ateşle. Ateşliyorum.
Ateşle ateşle. Ben şu arabanın arkasına zıplayayım da bir. Abi.
Bir şeyler dönüyor ama oralarda.
Evet evet.
Silah var mı başka yerde? Vallahi oto var. Otoyu alırım. Olmazsam mı acaba?
Abi abi ölüyorum abi. Abi abi.
Nerede ölüyor?
Tamam, kurtardılar beni.
Jackie var. Öldü. AK varmış, onu aldım.
Açıldı abi, gidelim mi?
Gidelim mi? Gidelim gidelim.
Lan yanlış silah.
Abi atlıyor. Yap atıyorum. Kendime geliyorum.
At abi. Ben de bir yap attım.
Biraz böyle durumlarda sessiz kalabiliyoruz. <laughs>
Evet arkadaşlar ya, o dakika çok yoğun geçiyorsa eğer.
Şuradan ineceğiz galiba.
Aynen. Böyle sessiz falan kalabiliyoruz.
Abi canı var.
Çok şey yapmayın.
Burada.
Safe house varmış.
Dur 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 dur.
Aa, birine çıldırdı ama ben çıldırttım.
Kaç oradan. Geri kaç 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 lan. Ah be birader ya.
Son anda düşürdü ya beni.
Ben şuna çok kıl oluyorum ya. Sen düşüyorsun, biz bir mermi sıkıyoruz ölüyor.
İşte. Şurada bir cam basayım abi. Tükürükçü var içeride.
Öldü.
Geldim abi.
O alan charger ölmüyor.
Gel abi safe house.
Geldim arkandayım.
Bu arada şeyde takılan olabilir. Şimdi biz birbirimize abi şöyle böyle falan.
<laughs>
Arkadaşlar biz yaşıtız ama böyle birbirimize konuşurken seviyoruz biz abi. Mesela bir şey anlatırken de şey durumu var. Abi öyle değil de şöyle yapalım falan.
Beni bu durumda çok uyardılar ha, biliyor musun?
Abi benim orada abi demek amacımdaki abi yani herhangi bir yaşın benden büyük olduğu için falan değil yani. Bana da çok söylediler.
Yani hani böyle konuşma hani filan diye de.
Ne alakası var abi?
Aynen ben de böyle dedim.
Bana biraz saçma geliyor yani bunu söylemek.
Bizim abi kelimemiz işte kanka gibi düşün.
Yani abi.
Doğru diyorsun abi.
Aa, karşıdaki tipe bak.
Sen daha gelmemişsin.
Bir dakika gelmedim ben de. <laughs>
Tamam geldi. Ben geri sokuyorum sizi safe house'a, merak etme. Soktum. Gelin abici biraz. Kapattım kapıyı da. Rahat olun.
Ekipman demişsin. Ekipmanlar ne zaman geliyor?
Abi ekipmanlar geliyor. Birkaç zamana.
Bakayım abi hangi tipe dedin sen?
Kalkmış gitmiş buradan.
Rahatsızlık vermeyeyim demiş.
Olabilir. Ne oldu lan bir...
Uçan kaçan.
Ne oldu lan bir anda buraya?
Abi cehenneme döndü. Bir bomba salladım ben, devam et.
Abi beni bir salsanız mı?
Devam et.
Arkadaşlar. Yiyin birbirinizi.
Gel gel gel. Neredesin sen? Ha.
Birbirlerini yiyorlar kanka.
Gel gel. Bırak gelsinler.
Yiyin birbirinizi.
<laughs> Tüp falan var. Muhtemelen boss gelecek burada. Baksana. İki tane tüp koymuşlar.
Bomba atar da vardı içeride. İçeride de bomba atar vardı.
Buradan değil galiba yol. Doğru gördüm. Gördüm onu.
O kucağındayken sıksam ya sana. Abi ben...
Sana bir patlayacak mı? Yok. Abi tüple vuruyorum adamlara.
Abi içeride bir polis abi vardı. YouTube'a atınca izlersin kanka.
<laughs> Boomer var.
Abiye sıkmadım kanka. Beni görür görme bayıldı. Önüme kucağıma doğru düştü.
<laughs> Jackie var, dikkat et.
Kendimi şeyde gibi hissettim. CS'de aim map var ya.
Değil mi? Ben de öyle hissettim. Manta bakmaya çalışıyorum herkese.
Aynen.
Oradaki ne lan? Yatıyor yerde.
Ne bu?
Bir ses geliyor ama.
Evet ben de fark ettim. Oo, korona parti.
Öyle mi?
Aynen.
Aha cadı.
Ağlıyor.
Bu aralarda bir yerde.
Burada.
Gel geri gel. Geri gel. Geri gel. Kaç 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 lan.
Abi yürüyemedim bile.
Ama çok şeye sıktın ya. Koruyorum lan, kaldırın Atalay abinizi.
Abi tam iyileştiriyordu beni ya. İyileştir yavrum, iyileştir. Oh. <laughs>
Çıkalım istiyorsanız.
Şey yapmaya bir soru numarası var. Şey yapar sonra konuş.
Abi peki bu ne?
Hangisi abi?
Bak bak kutunun içindeyim.
He. Fazla sorgulamamak lazım abi.
Oo, devam ediyorum o zaman.
Bana bir balta, katana ne varsa abi lazım.
Merhaba.
Bunu aldım.
Abla yat yat. Allah'ım yanıyorum.
<laughs> Boss geldi boss.
Hani?
Tank geldi. Arkanda.
Saçmalama.
Değil mi lan?
Saçmalama.
Aa düştüm ben.
Düştüm derken?
Oğlum düştük, gelsene.
Abi ben neredeyim?
<laughs> Boss geldi. Geri gel. Atalay üçümüz de düştük. Geri gel bana.
Kanka bir saniye, buradan kurtulabilirsem geleceğim.
Almasın.
Abla bir bırak beni.
<laughs> Kardeşim benim.
Gel abi gel. Kalk. Hiçbir şeyin yok, kalk abi.
Bir şeyim yok değil mi? İyileşecek mi?
Hiçbir şeyin yok.
Zoe'yi ben kaldırayım istiyorsan.
Onu da şey yaparım kanka. Üçünüzü birden kaldırdığımı görsün de. Desin ki of güçlü erkek.
Oo.
Zuye gel anam.
Ben buradan gittim. Tank arkandan geldi.
Kanka videoda izlersin Zuye, benim herif öyle bir sarıyor ki kanka Zuye yok oluyor kolların arasında ama.
<laughs>
Gerçek hayatta da böyleyim arkadaşlar.
Onu diyecektim de demeyeyim dedim.
Abi bir şey geldi.
Bir şey var, aynen bir şey geldi. Charger geldi.
Gördüm.
Atlayın atlayın.
Atladım ben. O AK alırım bir daha.
Vay be, aim map'leri çalıştırdık zamanında.
Harbiden ha. Şimdi sor de ki en son ne zaman oynadın CS'yi, inan hatırlamıyorum.
Kanka burada asansör çalıştıracağız galiba. Bir şeyler çalıştıracaktık da.
Forklift. Şey diyormuş şimdi.
Abi birileri geliyor ama.
Gençliğimde çok sanayide çalıştım falan. Çalıştır abi.
Nereden çalıştırıyor? Nerede ki? Yerini bilmiyorum.
Onu ben de bilmiyorum.
Aşağıdadır da.
Yanındadır büyük ihtimal ya forklift'in. Burada değil. Burada da değil. Burada mı?
Nerede birader?
Burada da değil.
Yakın dövüş silahını al diyor. Ne yakın dövüşü var? O var.
Burada mı? Burada da değil.
Dışında mı lan yoksa? Sağlık kiti var burada istiyorsan.
Power up the generator.
Ha burada burada. Burada.
Generator nerede ki?
Burada. Nerede yazıyor ki? Ben bir göremedim onu ya.
Yok kanka, söyledi biri power up the generator diye de.
Bunlar gelecekler.
Abi.
Altında ben burada yaşayacağım.
Ben burada yaşayacağım.
Geliyorlar abi.
<clears throat>
Arkana dikkat kanka. Özellikle. Küçüğe bak, bizden kaçıyor ya.
Jockey geliyor. Ben o tarafa kadar dönemiyorum. Jockey geldi.
Nerede geldi?
Burada kanka. Öldü. Oha lan. Arka camdan atlıyorlar.
Evet, arkanıza dikkat edin. Ha, burası sakat, ben yanınıza geliyorum.
Gel abi gel. Burada burada manyak.
Oha lan, üstünden uçtu geçti. <laughs> Arkaya çekmişe döndü lan. Şey. Bir takla falan.
Ee.
Bana bak Zoe. Benim şeylerimi çalıp duruyorsun. Küçük. Askere bak asker. <laughs>
<laughs>
Kardeşim arkanda kıyamet kopuyor, bir dön bak ya.
Abi ben de ön tarafı kolluyorum ama.
Bizden neyi bekliyoruz?
Geliyor.
Jockey geliyor değil mi?
Aynen. Oha. O nasıl bir zıplamak lan eşşoğlu. Tank geldi.
Tank geldi evet. Bize atıyor.
Öldü.
Geldi gibi öldü.
<clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın biraz sessiz kaldık ama.
Evet şimdi kanka bomba atacağım ben. Geliyorlar. Ay bir Jockey geldi kanka benim burada. Koru beni. Çok iyi. Attım bombayı.
At abi.
Bırak takılsınlar.
Yiyin ulan birbirinizi. Kanka bir şey yapmamız gerekiyor mu?
Ben de onun için çözmeye çalışıyorum da. Hunter var bir yerde de canı çok az.
Dikkat et orada düşersen bir şey olursa kurtaramayabilirim.
Şu forklift'e bir bassana kanka. Aa tabii ya.
Değil misin?
Şuna basmıyor muyduk? Ben öyle hatırlıyorum.
Öyle mi? Yok hayır, öyleyse basalım.
Aha.
Jeneratör gitti. Açıyorum.
Aç kanka, aç kanka.
Koruman lazım.
Korumam mı lazım? Geliyorum.
Tamam hallettim.
Okey.
Ama Jockey şey geldi. Hunter geldi.
Ben sanki generator'a falan... Dur geliyorum sana doğru.
Öldüm ben zaten. Beni öldürüyor. Çabuk sık şunu. Gözlerim kapanıyor.
Bir şey yok, bir şey yok. İyisin. Ben koruyorum, hemen sana bir şeyler bassınlar.
Basın. Ben hemen basıyorum.
Abi buradan çıkalım, çıkmazsak öleceğiz.
Jockey geldi. Jockey geldi. Vur vur vur.
Buradan çıkalım, çıkmazsak öleceğiz. Ha, forklift şimdi inmiş zaten kanka biraz.
Değil mi? Biraz daha dayanamayız biz yalnız. Kanka tank geldi.
Abi beni korumanız yok mu peki?
Tank geldi.
Okey. Basıyorum abi tanka. Öldü abi.
Hadi in artık ya.
40,5 saatte iniyor ya. Böyle forklift mi olur arkadaşlar?
Sırf yapmak için yapmışlar şunu ya.
Tamam geldi. Kurtarma ekibinin aracı.
Aracına bin diyor.
Ha, biz getirmedik yani.
Bu mu?
Buymuş.
Tank geldi ya. Ha.
Kaçtık. Kurtarma ekibinin aracını biz indirdik lan. Bu nasıl kurtarma ekibi aracı?
<laughs>
Gelmiş bir de. Evet, kaç? 20 dakika olmuş. Arkadaşlar bu bölümün de sonu burası. 20 dakika olmuş.
Evet.
Ben demiştim 5-10 dakika olursa hani eklerim ucuna diye ama bu bölümümüz 20 dakika olsun. Left 4 Dead serisinde de en kısa bölümümüz olmuş oldu. Evet sevgili dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşeceğiz. Ondan önce ama bir klasiğimiz var.
Evet. Bu anı bekliyordum. Hazırlandım.
Evet sevgili Seri Sakal, ben yine hazırlanmadım.
Söyleyeyim mi?
Evet tabii, buyurun.
Ahmet Mithat Efendi.
Evet.
Henüz 17 yaşında.
Tamam. O zaman ben de yazarını çok özür dileyerek hatırlayamıyorum ama
Hı.
ben de Nietzsche ağladığında diyeyim bari. Eğer seven varsa. Keyifli okumalar.
Evet.
Pekala dostlar, izlediğiniz için de çok teşekkürler. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.